Bundan sıkıldım ya. Scooter'ıma bineyim biraz. Ben de sıkıldım. Oturayım bari. Hiçbirinizi istemiyorum. Benim şeker makinem nerede? Ha işte bu. Ya niye gelmiyor bu şekerler acaba? Bir kere daha deneyeyim. Keşke bu makineyi bir çevirseydim. Sihirli olsaydı bir şey olur. Şekerler, çikolatalar gelseydi. Bu da ne? Bir tuvalet şeker. Yuppi, makinem sihirli oldu. Bir tane daha deneyeyim. İnanmıyorum. Şimdi de bir karpuz şeker. Acaba başka neler gelecek? Devam edelim bakalım. En sevdiğim. Daha gelmez ama ya. 3 şans, 3 şansımı denedim. Bir tane daha mı denesem acaba? Bakalım şans bizden yana olsun. Oley! Sürpriz yumurtalar. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. Aa, sadece 3 şansım kalmış. Şimdi ne gelecek? İnanmıyorum, bir şekere 4 topi top verdi. Bunları da koyalım koleksiyonumun içine. Son 2. Devam edelim bakalım. Ama ben elmalı sakız sevmem ki. Emir'e verelim. Son şansımda ne olur sevdiğim bir şey gelsin. Olmadı bir daha. Yuppi yuppi, medrese kız geldi. Gidip kardeşimle paylaşayım. Anne, anne gel sihirli makinem var.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz Efe'nin araba serisi var burada. Size gösterelim sırayla. Küçükten büyüğe doğru bir sürü arabası var Efe'nin. Sırayla gösteriyorum. Bunların arasında tırlar var. İtfaiye arabamız var. Tır var. Büyük bir tır var. Yanda iki taraflı arabaları alıyor. Ondan daha büyük bir tırı var. İki tane burada. Bir tane yeni aldık. Bir tane burada küçük olan var. Bunlar uzaktan kumandalı araba. Bir tane kırmızı almıştık. Bir tane polis arabası aldık Efe'ye. Gel anneciğim tutayım. Tut elimi. Geçti Efe. Heh.
Burada otobüsümüz var. Kamyonumuz var, polis arabamız, ambulansımız, jip, çöp kamyonumuz, büyük kamyonumuz, içinde kocaman küçük küçük bir sürü arabalarımız var. Akülü arabamız var. Burada tamir yerimiz var ve tamir aletlerimiz var. Tamir aletlerimize bakalım mı Efe?
Bakalım.
Göster bakalım anneciğim.
Dur, ben onları da seçebilirsem. Aldı.
Aldım ben bakalım. Tamir çantanda bakalım neler var.
Tamam sanırım. Bir sürü şeyler var.
Oo, testere de var.
Ve bir de değişik. Bunlar arabalar
Kıl testere o da, biliyor musun Efe?
ha, kürtesi. Ama
Bu ne? Anahtar mı deniyordu buna sanırım?
İngiliz anahtarı bu.
İngiliz anahtarı mı bu?
Bu da çekiç.
Çekiç mi?
Bak orada Land Rover var.
Land Rover var orada. Evet gördüm. Pense var. Çöp arabasını tamir edelim mi anneciğim?
Tamam bak şurada.
Hadi getir çöp arabasını tamir edelim. Çöp arabası.
Geçemem buradan ben. Ne yapacağım?
Yardım edeyim sana. Tut elimi. Evet, bir şey olmaz. Geç öyle.
Yıktım her şeyi.
Hiçbir şey olmaz. Getir bakalım.
Çöp arabası da buraya.
Çöp arabasını aldık. Çöp arabasında tamir edeceğimiz yer şurası arkadaşlar.
Her şey.
Sürekli çıkıyor çöp arabasının arka kısmı. Biz burayı tamir edeceğiz şimdi. Bakalım. Bekleyin. Evet, Efe Usta hazırlandı. Usta hazır mısın?
Hazırım.
Usta o zaman şu çöp arabasını artık tamir etmeye başlamalısın. Hadi başla bakalım.
Ay. Bu şeylerde ne oluyor ya?
Evet. Şurayı böyle birazcık bence testereyi bulup şurayı birazcık kesmelisin. Testere nerede usta? Testere şurada da testere var. Bak usta. Masanın altında, tamir masanın.
Şu mu?
Evet. Usta biraz orayı kes bence. Kırt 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 kırt. Kestin mi usta?
İşte.
Evet, birazcık matkapla del bakalım orayı.
Bak nerede? Buraya mı değil?
Evet, matkap. Burayı yapabildim birazcık. Bir tane vida gerekiyor. Vidalar neredeydi? Bunun içinde miydi acaba vidalar?
Bir tane bir de bu.
Vidaların sanırım masanın içinde. Masandan bulmalısın usta onları.
Dur, ben değişik bir vida seç.
Uygun bir renkte bir vida seç bence sen orada.
Mavi var bende. Mavi olur mu?
Mavi güzel olabilir aslında. Bir de onu düber gerekiyor orada. Usta kapatmak için vidayı.
Bu mu?
Şurada. Şununla.
Evet.
Nasıl oluyor?
Evet, sen onu da tak. Onu nasıl takacağını göstereyim mi usta sana? Bakayım. Şunu şöyle. Ama bu mavi buna uygun değil. Bize demek ki kırmızı gerekiyor usta.
Ha, kırmızı.
Evet.
İşte kırmızı.
Kırmızıyı dene bakalım olacak mı? Arabayı acaba ters mi çevirsek?
Niye?
Ters çevirelim, belki arabayı tamir edebiliriz o zaman. Şuraya takabilirsin bence.
Sen niye tamir etmiyorsun? Sen de ustasın.
Ben de ustayım o zaman, ben de tamir edeyim arabayı. Şöyle yapalım o zaman. Şuraya.
Bu ne?
Evet.
Bu ne böyle? Bu.
Usta bak taktım.
Peki bu ne? Usta.
O da senin arkadaşın olsun.
Ne?
<laughs> Tamir arkadaşı. Birinci vidayı taktım. İkinci vida nerede acaba?
İkinci vida. Bak burada da soru var.
Ama sanırım bakalım bu vida buraya oldu mu? Bu vida sanırım buraya olmadı. Çöp arabamız kapanmıyor. O zaman bize bir pense gerekiyor.
Şimdi dur, pense mi?
Pense nerede? Evet.
Bende pense yoktu galiba.
Pense.
Ha, pense var.
Penseyle onu açman lazım usta. Şimdi bunu çevirelim ve sen onu açmaya çalış.
Bu nasıl buraya yapıştı?
Penseyle açacaksın onu.
Dur ben açarım. Şuradan mı?
Evet. Tut onu sıkıca.
Şöyle.
Böyle çevir.
Tamam, ben yaparım.
Evet. Penseyle olmuyorsa İngiliz anahtarını deneyebilirsin.
İngiliz anahtarı. Bak bu İngiliz anahtarıydı. Yok bu değil.
İngiliz.
Ana hangisi? Bak bu.
O bence bir falçata. Bu falçata işimize yaramaz. İngiliz anahtarı bizim işimize yarayan. Göstereyim mi sana? Evet, işte o kadar. Çevir. Şimdi bunu taktın. Çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir. Evet, açıldı sanırım usta. Bak bakalım. Çıkıyor mu? Kapattın. Çıktı. Evet.
Çıktı.
Usta tamir olmuş olabilir mi? Bakalım mı? Bak bakalım çöp kutusunun arkasına çöp bidonunu yerleştir. Duracak mı? Sanırım artık duruyor. Sağlam oldu. Sanırım sen çok iyi bir ustasın bu konuda.
Şuralar açık.
Burası da böyle kapanıyor ya usta. İşte.
Ha,
Başardın. Tebrik ediyorum.
Ama daha çok araba var, onları tamir etmeyecek.
Tamir olacak bir sürü mü arabamız var daha?
Evet.
Onları da tamir edelim mi usta, ne dersin?
Hı?
O zaman biz onları tamir ederken arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizlere
Eğer bizi sevdiyseniz zil butonuna tıklayın. Videolarımızı yüklediğimiz anda size bildirim gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
arkadaşlar, bay bay.
<laughs> Hadi koş bak sen de. <laughs>
Allah ben de. Ben de ben de. Oy. Hepsi benim, hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim, hepsi benim. Şunlar da benim. Şunlar da benim, bunlar da benim.
Anneciğim.
Haribo aldım.
Haribo mu aldın? Dur bekle.